1071'de başlayan Anadolu'daki diriliş ve kıyamımız bir Selçuklu, bir Osmanlı İmparatorluğu ve sonuç olarak bugün üzerinde yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bahşetmiştir. Her bir karış toprağı mübarek aziz şehitlerimizin kanlarıyla yoğrulmuş. Bu toprakları vatan yapmak elbette kolay olmamıştır. Bundan sonra da asla kolay olmayacaktır. Çünkü jeopolitik ve jeostratejik olarak dünyanın merkezinde yer alan ve herkesin her daim plan içinde olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. Nitekim 1990'lı yılların başlarında mesleğe başlamış bir kardeşiniz olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimizin bugün geldiği aşamayı takdirle izliyorum. Ve inşallah Türkiye Yüzyılı vizyonuyla çıktığımız bu yüzyılda, diriliş ve kıyam yüzyılı olarak da tarif ettiğimiz bu yüzyılda daha büyük başarıları hep beraber elde edeceğiz.
Bugün burada son yıllarda dünyanın ilgi odağı olan ve Türk ordusunun dünyanın sayılı silahlı gücü haline getiren Türk mühendis ve işçilerinin yerli ve milli imkanlarla üretmiş olduğu modern harp silah ve sistemlerinin bir kısmı sergilenmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcılık kapasitesini, stratejik bağımsızlığını ve harekat etkinliğini daha da güçlendirecek yerli ve milli sistemlerimizi tanımak, bağımsızlığımızın, kararlılığımızın ve geleceğe duyduğumuz güvenin yansımalarını görmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Bu sistemler ordumuzun modern harp koşullarında karşılaşabileceği her türlü tehdide karşı daha güçlü, daha çevik ve daha etkin olmasını sağlayacak önemli adımlardır. Günümüzde teknoloji orduların muharebe etkinliğini belirleyen temel unsurların başında gelmektedir. Bu ülkenin geleceğe güvenle bakabilmesi ancak kendi teknolojisini üretmesiyle mümkündür.
Gerçek malzeme.
Geçen bundan 7 ay önce de gelmiştim. Şimdiki gelmem arasında çok fark var. Çok güzel şeyler yapılmış. Çok gurur duydum yani.
Aynı görüntü yönünü değiştirebilirsin, büyütebilirsin, küçültebilirsin. Bu biraz farklı ama eski herhalde.
Buraya beni kuzenim getirdi. Ben beğendim yani, güzel bir proje olmuş. Yani Malatya'nın depremden sonraki sağlığı için önemli bir adım atılmış.
Böyle buradan bakıyorduk, buradan bakıyorduk, adamı görüyorduk ya. Bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar pilli, üstünde bir ışık var. Fotoğrafa gerek yok değil mi?
Buradan aynı şekilde kulaklıktan oradaki gelen sesleri duyabiliyoruz. Takmak ister misin?
Ayrıca İHA drone görüntüleri de bilgisayar sistemleri tarafından izlenebilmektedir. Arz ederim. Sol!
Komuta yerlerinde as ve üst birlik çevrimlerini 24 saat esasına göre kurmak, işletmek ve idame ettirmek için
Şirket 3 sistemi 20 MHz 8 GHz bandındaki bütün sinyallerin
Savunma ve güvenlik sektörleri envanterine yurt içinde tasarım yapılan ürünler girmeye başlamıştır. Savunma sanayi bir konumundadır. 2000'li yıllardan itibaren savunma sanayinde yerli Türkiye, İHA, SİHA teknolojilerinde dünyanın önde gelen ülkelerinden biri haline gelmiş.